Şimdi bugün Anneler Günü. Gelin ben size kısacık bir anneyi anlatayım. Eğer bu anne olmasaydı Osmanlı Devleti kesinlikle yıkılmıştı. Hem de ne zaman biliyor musunuz? Osmanlı bin dokuz yüz yirmi ikide yıkıldı. Osmanlı bin altı yüz kırkta yıkılacaktı. bin altı yüz kırk. Nasıl yani? Şöyle. Dördüncü Murat padişah. Yeniçeriler iyice azıtmışlar ve durmadan ayaklanıyorlar. Her ayaklandıklarında dördüncü Murat'ı sık boğaz ediyorlar ve kardeşleriyle tehdit ediyorlar. Dördüncü Murat'ın da birkaç tane erkek kardeşi var. Bizim çok bilmediğimiz. Kasım var mesela. İbrahim var, şu var. Her isyana bak Kasım'ı getiririz, bak İbrahim'i getiririz, bak şunu getiririz deyince her seferinde dördüncü Murat ne diyor? Kız-, o kızgınlıkla bir erkek kardeşini maalesef öldürtüyor. Ve geriye tek erkek kardeşi kalıyor, İbrahim. Ve dördüncü Murat Yeniçeri tazyikleriyle üç defa İbrahim'in ölüm emrini veriyor. Üçünde de dördüncü Murat'ın karşısına bir anne dikiliyor. Bu anne Kösem Sultan. Üçüne dikiliyor, evladım diyor. İbrahim'i öldürtemezsin diyor. O senden sonraya kalan tek erkek çocuk. Saltanatta sen varsın, bir de o var. Senin diyor üç defa oğlun oldu. Üçü de on yaşını göremeden öldü. Bugün Seferler Dairesi'ne gidin, üst katta üç tane erkek çocuk kıyafeti var. Bunlar dördüncü Murat'ın on yaşını görmeden ölen oğulları. Hatta birinin adı da Alaaddin. Takkesine yazmışlar yazık. Senin diyor üç tane oğlun oldu ve çok küçük yaşta öldüler. Bundan sonra oğlun olur mu olmaz mı belli değil. Eğer olmazsa ve kardeşin İbrahim'i öldürtürsen Osmanlı Devleti yıkılır diyor. Bu vebali çekemezsin diyor. Ve dördüncü Murat hepsinde öylece kalıyor. Yani bu anne Kösem Sultan olmasaydı bu devlet bin altı yüz kırklarda yıkılmış olacaktı.